Merhaba, otelime hoş geldiniz.
Dur, dur Tarçın dur. Çekiştirme tatlım dur. Ref, ref. Uslu dur lütfen. Eh, merhaba, acaba boş odanız var mı?
Bir bakalım. Evet, bir tane boş odamız var.
Ah, harika, tamam hemen tutuyorum. E, yalnız köpeğim Tarçın'la beraber kalacağım. E, sonuçta siz hayvan kabul eden bir otelsiniz. İnternette bakmıştım.
Ediyoruz ama bir misafirimiz daha var. Onun da kedisi var. E nasıl olacak? Bir problem çıkar.
E, yok canım, ne problemi çıkacak? Benim oğlum çok uslu değil mi tatlım? Ref, ref. <laughs>
Tamam, siz öyle diyorsanız giriş işlemlerini başlatıyorum. Kimlikleri alabilir miyim?
E, tabii bir saniye bavulda çıkartayım.
Oo, Pamuk, gel bakalım seninle bir çay içelim.
Hmm.
O benim uslu kediciğim. Ah, mutfakta bu taraftaymış. Mırrık mırrık mırrık. Ohohoho. Sen öyle yat, ben de kendime bir çay doldurayım.
İş, işlemler tamam. iki yüz on dokuz numaralı odanız sizin. İyi istirahatler diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yukarı kattaydı değil mi?
Evet.
Raf, raf, raf. Raf, raf, raf. Aa! Raf, raf, raf. Tarçın dur. Raf, raf, raf.
Aa, bu, bu ne böyle?
Hı? Miau.
Ha? Şey, Pamuk, nereye gidiyorsun?
Raf, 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 raf. Ah, ah, Tarçın dur. Of, ay.
Hanımefendi, köpeği hemen yakalamamız lazım. Çok fazla şikayet telefonu geliyor.
Aa, şey, ay. Ama o çok güçlü. Görmediniz mi az önce beni nasıl sürükledi? Nasıl yakalayacağım ben onu? Tarçın tatlım lütfen buraya gel.
Ha, bu tarafa doğru geliyorlar. Hanımefendi lütfen yakalayın şunu.
Raf, raf, raf. E, Tarçın tatlım lütfen e, gelir misin? Raf, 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 raf.
İş başa düştü. Hemen şu köpeği yakalamam lazım.
Raf.
Hanımefendi, sevdiği oyuncak falan bir şey yok mu? Köpeği çağıralım, gelsin yakalayalım.
Beyefendi farkındaysanız son birkaç dakikadır kendisini zaten ben de çağırıyorum. Demek ki gelmedi. Şimdi de bavulda onun için bir şeyler bakıyorum ama olamaz. Onun çantasını evde unutmuşum.
Ah, Pamuk, Pamuk. Umarım o köpek benim kedime zarar vermez. Yoksa sizi dava ederim.
Heh, beyefendi siz kedinizi çağırsanız da köpek de onu takip edip gelse öyle yakalayabiliriz.
Beyefendi şu anda kedimin peşinde kocaman bir köpek var. Sizce beni dinleyecek durumda mı? Pamuk!
Beyefendi aslında zarar vermez. Aa, ne yapacağız?
Heh, şimdi bu köpek kedinin peşine koşuyorsa, başka bir kedi olursa onun da peşine koşacaktır. Kedi olmam lazım. Kedi gibi göründüm. Şimdi kedi gibi hareket yapmalıyım. Miau. Miau.
Ha? Siz ciddi misiniz beyefendi?
Ne demek ciddi misiniz hanımefendi? Daha iyi bir fikriniz varsa gelin buyurun.
E, tamam, tamam deneyelim. <laughs> e, buyurun, buyurun sahne sizin.
Miau. Miau.
Vaf vaf.
Miau. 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 Ay, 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 ay. Çok kızmış bu. Bak yavaş, sakin ol, sakin ol, canım, sakin ol, sakin ol, sakin ol, da sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Miau.
Oo tatlım çok mu korktun? Miau. Beyefendi şu köpeği tutun lütfen. Ben bu köpekle beraber aynı otelde kalmak istemiyorum.
Ne? Asıl ben sizin kedinizle beraber aynı otelde kalmak istemiyorum.
Oh, bu kedim için çok büyük bir travma oldu. Ben eşyalarımı toplayıp erken çıkış yapıyorum.
Ee, şey, <laughs> e, acaba ben de odamın anahtarını alabilir miyim acaba? Hangi kattaydı? Madem beyefendi gidiyorsa biz Tarçın'la beraber burada kalırız değil mi tatlım? Gel Tarçıncığım, gidelim.
iki yüz on dokuz numara. İyi istirahatler.
Hı hı.
Aa, merhaba efendim, hoş geldiniz otelimize.
Ee, merhaba, boş oda var mı?
Var tabii, lütfen. Bir odamız var.
E, yalnız benim iguanam var.
Ne? İguana mı? Yok artık.